Yenidoğan Çetesi buzdağının yargıya yansıtılmış çok küçük bir örneğidir.
Cumhuriyetçi Hekimler Birliği, masum bebeklerin canını hiçe sayan Yenidoğan Çetesi skandalının temelinde yatan soruna mercek tuttu.
Piyasa dinamiklerinin belirlediği ortamda ayakta kalmak için işletme karlarını sürdürmek zorunda olan özel sağlık kuruluşlarını en mükemmel kamu denetim yöntemlerini uygulasanız bile yurttaşlarımızın sağlık ihtiyaçlarına uygun ve tıp biliminin kriterlerini esas alan bir sağlık hizmeti vermeye yönlendirmemiz artık imkansızdır.
Cumhuriyetçi Hekimler Birliği Başkanı Profesör Doktor Emin İrfan Gökçay konuyla ilgili Ulusal Kanal'a konuştu. Son yirmi yıldır sağlık sisteminin özelleştirildiğini belirten Gökçay, özel hastanecilik anlayışının insan hayatını tehdit ettiğini belirtti.
Sağlık hizmetlerinde özel sektörün hacmi iki binli yılların başından itibaren kredi, vergi ve benzeri kamu maliyesi teşvikleri ile büyütülmüş, Sosyal Güvenlik Kurumu başta olmak üzere çeşitli kamu kurumlarının hizmet satın alma sözleşmeleri ile durumları güçlendirilmiştir.
Bu olayın özünde kamu hizmeti olan sağlık hizmetinin parayla alınıp satılan bir mal haline getirilmesinin sonucu olarak yaşandığını belirten Gökçay, bu sistem iflas etmiştir dedi.
Devletin asli görevlerinden olan Türk milletinin sağlığını korumak ve ihtiyacı olan sağlık hizmetlerini sağlamak görevini yerine getirmesi ancak kamu sağlık kurumlarını birinci basamaktan başlayarak güçlendirerek mümkündür. Ve bu süreçte kademeli olarak özel sağlık kurumlarından hizmet satın alma yöntemi durdurulmalı, bu yoldan vazgeçilmelidir.
Bebekleri öldürürken utanmadınız mı?